Herkese merhaba arkadaşlar. İlginç Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Dünyada insan aklının çözemediği, bilimin açıklayamadığı, insanları dehşete düşüren birçok doğaüstü olaylar oluyor. İşte akıllarda soru işaretleri bırakan on ilginç olay.
Ünlü Kiev kozmonotu. Bu heykelcik Avrupa'da bulunan uzay adamı özelliklerini gösteren tek buluntudur. Yaşı çok eskidir. Ne dersiniz? O dönem uzaya çıkılmış mıdır? Tarih öncesine ait küçük Japon heykelcikleri. Yakalarında civata taşıyan bu heykelcikler bir tür uzay başlığı ve elbisesi taşımaktadır. Hatta bunlardan biri çok büyük gözlük takmaktadır. Sanki güneş ışığından korunmak ister gibi. Filippo Lippi tarafından yapılan bu tablo on beşinci yüzyılda yapılmıştır. Resimde koyu renkli ve ışık saçan cisim sanki hareket ediyor gibi. Çünkü seyredenler var. Tablodaki adam ve köpek bu ışık saçan cismi seyrediyorlar. Ressamın tablosuna aksettirdiği bu cisim hiçbir inanç ve dinsel anlatımla alakalı görünmüyor. Roma döneminde olduğu gibi günümüzde de U F O'lar aynı şekilde gözlemlenmektedir. Sizce ressam bir U F O görmüş olabilir mi? Bir uzaylının dünyadan insan kaçırması. Amerika'nın New Mexico eyaletinde inanılmaz bir olay yaşandı. Bir uzaylı amatör kameraya bir kadını kaçırırken yakalandı. Kız arkadaşı Jenna Hauser ile yaşayan Jeff Norris, gece görüşlü kamerası ile uzaylıyı böyle görüntüledi. Norris uyurken uzaylı ile karşılaştığını, hemen panik halinde kamerasına davrandığını söylerken, uzaylının başta dostça davrandığını ancak deklanşöre basmasıyla birlikte kaçtığını söyledi. Norris kız arkadaşından üç gündür haber alamadığını söyledi. Sizce uzaylılar var mıdır? Antikythera mekanizması bin dokuz yüz yılında Girit Adası'nda bulunmuştur. Milattan önce birinci yüzyılla tarihlenmektedir. Bu antik bronz mekanizma bize eski uygarlıkların düşündüğümüzün aksine daha ileri bir teknik bilgiye sahip olduğunu kanıtlıyor. Astronomik takvim olduğu düşünülen bu mekanizmada içinde başka dişliler de bulunmaktadır. Eski medeniyetlerin de teknolojik olarak çok ilerlediği, sonradan insanlık medeniyetinin tekrar sıfırlandığı söylentisinin bir kanıtı gibi, kim bilir. Dev insan fosili. bin sekiz yüz doksan beş yılında İrlanda'da Dyer tarafından mineral araştırmaları sırasında bulunan bir dev fosili. Boyunun karşılaştırılması amacıyla bir tren vagonunun önüne koyulmuştur. Yüksekliği üç metre yetmiş santimetre ve ağırlığı iki bin elli kilogramdır. Sağ ayağı altı parmaklıdır. Ancak daha sonra bu dev fosiline ve sahibine ne olduğunu kimse bilmiyor.
Balbek Şehri. yirmi metreden daha büyük taşların da kullanıldığı bu antik şehir Roma İmparatorluğundan da eski. Hatta Sümerlilerin bilgilerine göre burası antik bir şehirdi o zamanlar. Taşların büyüklüğünü göstermek amacıyla iki kişi yapıların arasında dikiliyor. Bugün kimse burasını kimlerin, nasıl, ne amaçla ve ne zaman yaptığını bilemiyor. Modern bilim ise Baalbek'i görmezlikten gelmeye devam ediyor. yüz milyon yıllık parmak. Bu cisim Kanada'nın Kuzey Kutup bölgesindeki Axel Heiberg Adası eski fosiller koleksiyonunda bulunmuştur. İncelemeler bunun bir insan parmağı fosili olduğunu gösteriyor. Bu fosil yüz ile yüz on milyon yıl öncesine ait. Röntgen ışınlarıyla yapılan inceleme sonucunda resimdeki siyah kısımların parmak kemiklerine ait olduğu ortaya çıkmıştır. Bu kadar eski zamanlarda insan yaşamış olabilir mi? Bir yüz milyon yıllık el daha. Kolombiya Bogota yakınlarında bulunmuş bir insan eli fosili. Fosilleştiği kayanın yaşı yüz yüz otuz milyon yıldır. Yani fosil de o kadar sene önce meydana gelmiştir. Esrarengiz dinozor heykelcikleri. bin dokuz yüz kırk beş yılında Woldemar Jusrat adlı deneyimli bir arkeolog, El Toro Dağı eteklerinde gömülmüş vaziyette kilden yapılmış küçük heykelcikler buldu. Daha sonra El Toro şehri yakınlarında ve şehrin diğer tarafında Shihivo Dağı yakınlarında porselandan yapılmış otuz üç binden fazla heykelcik bulundu. Bulunan heykelcikler altmış beş milyon yıl önce yok oldukları düşünülen çeşitli türlerdeki dinozorları kusursuzca tasvir ediyordu. Modern bilim döneminde neye benzedikleri ancak çözümlenebilen tarih öncesi bu yaratıkları nasıl oldu da böyle eski bir uygarlık kusursuzca sanat eserine yansıtabilmişti?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanın aklında soru işaretleri bırakan, açıklayamadığı on tane şey gördük.
Bilimin bile
Gerçekten hepsi çok ilginç. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.